Merhaba yemek severler. Bugün sizin için çok özel bir tarifim var. Pastanelerden aldığınız o mis gibi portakallı kurabiyelerin aynısını evde yapacağız. İnanın bana, mutfağınız harika kokacak. İlk önce 250 gram yumuşamış margarini alıyoruz. Sonra bir yumurtanın sarısını, bir su bardağı sıvı yağı ve 1,5 su bardağı şekeri ekliyoruz. Bunların hepsini güzelce krema gibi olana kadar karıştırıyoruz. Şimdi sıra geldi yıldız malzememize, 2 portakal. Portakal kabuklarını rendeleyip o muhteşem kokuyu ekliyoruz ve bir su bardağı portakal suyunu sıkıp karışıma katıyoruz. Bir paket kabartma tozunu da ekledikten sonra unu eklemeye başlıyoruz. 7-8 bardak kadar un, yumuşak bir hamur elde edene kadar. Hamuru nazikçe yoğurun, yumuşak ama dağılmayan bir hamur istiyoruz. Hamurdan küçük toplar yapıyoruz. Üstlerini yumurta akına batırıp üzerine biraz ceviz veya şeker serpiyoruz. Böylece pastanedeki gibi görünecekler. Tepsiye diziyoruz ve 180 derecede kenarları kızarana kadar pişiriyoruz. En zor kısmı ne biliyor musunuz? Soğumalarını beklemek. Bu kurabiyeler hem gevrek gevrek, hem mis kokulu hem de portakallı harika bir lezzete sahipler. Tıpkı pastanedekiler gibi. Haydi, portakallarınızı alın ve her günü biraz daha tatlandıralım.